Ayri.
Gene mi geldin?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda, Barding, İrman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Bebek bakıcısı iki geliyor. Oh Aman aman, dinçleştirici ay taşı mı? Nasıl bir yani bu dinçleştirecek, nasıl cam basacak, nasıl köpekleyecek? Bak aklınız hayaliniz duracak arkadaşlar. Cooldown sıfır, bebek bakıcısı. Abi izleyin, İzlet. Mükemmel abici, belden aşağı girdik. Buradan cooldown girdik abicim. Bak şimdi izle bak. Sadece sadece izleyeceksin abi. Bebek bakıcısı iki geliyor. Vadiye. Cam basmak bir yana, skill spamlamak bir yana. Oyuna geçiyoruz. Bebek bakıcısı iki. Ayri bebeğim, gelir misin?
Efendim canım.
Allah aşkına sana çok ihtiyacım var şu anda. Aşırı ihtiyacım var. Hayır şimdi bak, adamlara cam bastığım zaman geleceksin, kalkanı basacaksın. Okey misin?
Tamam.
He? Ha, adam ol. Aynen öyle. Aynen öyle canım. Şimdi canlarım ne yapacağız bebeklerim? Şimdi bak, Aa, bir ne yapıyor? Kendine gel ayı. Oho! Lan oğlum! <laughs> Lan oğlum! Lan! Lan! Oğlum ne oluyor? Ayda! Tutuştur atamıyorum lan. Abi net başladık, net başladık. Şimdi bak. Aa, Ayri. Timon'un ağzına ağzına vur bakayım oğlum. Hop, vur, hop. Aferin lan. Aferin lan Ayri. Merhaba arkadaşlar. Öyle boş boş video izlemekle olmaz. Bak şu aşağıda bir tuş var. Çık tam ekrandan. Tamam, çık tam ekrandan, bak şu aşağıda bir tuş var. Bas ona. Şurada heh. Ve şurada var. Tam şu aşağıda heh. Ona da bas. Şurada şunu ona basacağım. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kendine çok iyi bak. İyi seyirler. Aferin lan. W fullleyeceğiz arkadaşlar. W fullleyeceğiz. Dinçleştirici ay taşı çıkacağız. Dinçleştirici ay taşı. Böyle damage vurduğumuz zaman yanımızdaki takım arkadaşımız, en çok hasar almış takım arkadaşımıza cam basıyor. Deli gibi bir ay taşı. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan? Hop! Hadi bakayım ayrı çağırlı. Bebek bakıcısı bak. Öldüm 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 öldüm. Sakiniz. Ayrıcım. Niye korumuyorsun beni? Niye korumuyorsun? Vurayım mı ağzına ayrı? He? Vurayım mı? Sinirlendirme beni ayrı. Adam, adam akıllı ol. Yana kalkan ver, can ver, bir şey ver. Gerçi lan sen bana kalkan vermiyordun. Adanalı bir baba gibi oynayalım hocam oyunu. Hadi bakayım oğlum. Oyna. Düz vuruş. Şu spam, stun, düz. Güzel. Düz. Güzel. Yok gel gel şuraya gel. Şuraya yürü. Şuraya yürü. Gel. Gel abi. Gir. Elimden gelen buydu beydi be. yüz yetmiş dört güzel. Çekirge nerede?
Güzel, kestik onu da. Şimdi kefaret çıkacağız direkt dümdüz. Dümdüz kefaret çıkacağız, tamam mı? Bu kefaret bize ne sağlayacak? Hemen yüzde yirmi iyileştirme ve kalkan gücü. Bu kesin. Bize can verecek, yetenek hızı verecek. Bir de şu dişleştirici ayı taşının diğer efsanevi eşyaları yüzde beş hareket şey yetenek hızından faydalanacağız canlar. Efsanevi bir eşya olduğu için de.
Oy.
Bu da çocuk da dönmedi ha.
Döndü.
Öl bakayım oğlum. Lan double atacağım dur. Lan double atacağım. Oğlum W'mu dojlamayın lan. Lan oğlum W'mu dojlamayın lan. Deli gibi can basıyoruz anasını satayım. Kendimiz...
Beyefendi şuraya bir tane koyayım, ben bir test edebilir miyim?
Dur bekle bir önce bir kendimle test edeyim.
Buna da ben test edebilirim.
Oy üç yüz kırk dört verdi, hadi bakayım. W basalım bir tane. Uy iki yüz elli dokuz sadece tıklamayla bakın daha daha dolmadı.
Lan bu oyunu verirsek adam gelip evde beni alacak.
Ya Vayne ya.
Abi gerçekten
Niye bu kadar çok vuruyor lan bu, bu M F?
O M F ya.
Inting Games. Büyük harflerle mal yazdı ya. Bebek bakıcısını sinirlendirmeyeceksiniz oğlum lan. Oğlum şu bebek bakıcısını. Oğlum bak herkes bota gelsin. Allah aşkına şu adamı var ya oyunu da dedim bak. Herkes bota bak. Bota herkes bak. Herkes M F fokus. Herkes. Herkes dünyadaki herkes. Kodumun dünyanın bütün alanlarında bak. Dünyanın bütün alanlarındaki herkes M F'ye dalacak, tamam mı? Bu M F'yi oyundan soğutmazsak burası da Barding Games değil, onu da söyleyeyim.
Hadi bakayım oğlum.
Oy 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 oy.
<laughs> Oğlum öyle bir şey yok. Yok. Next game.
Adama böyle F. Adama böyle F.
Next game. Next game. Next game. Next game. Next game.
Hop.
Hadi bakayım oğlum yat. Lan!
Abi çık oradan var.
Lan!
Allahsız game.
Ne oldu lan?
Arda abi.
Ne?
Bak.
Ne?
Abi ya bu neydi a**ayım ya?
O ne?
Göklerde kartal gibiydin Arda abi.
Ayteş çalıştı.
Ada. Salladım oğlum ultiyi, helal. La benim baltalar bozulmuş ya.
Benim görünmezliğim var, tamam mı?
Benim balta var da dönmüyor.
Arda abi çok güzelsin ya.
Heh.
Edi Bete.
Hadi bakayım.
<laughs>
Bir W atalım bakayım. Bir W atalım. Gel şu W'dan al. W'dan al. Güzel. Kafi Gaming. Bebek bakıcısının yapacağı birkaç şeyden bahsedecektim arkadaşlar ben. Yani onlardan bir tanesi de şu. Çok değerli bir şeydir ama yapamadım.
Abiciğim günün sözünü söyler misin? Hop.